Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir Kadıköy günden daha merhabalar. Bugün arkadaşlar fake yumruk atma şakasının dördüncüsüyle karşınızdayız. Umarım çok güzel tepkiler alırız. Ben inanıyorum ki çok güzel tepkiler alacağız. Şimdi hazırsanız YouTube videomuza geçelim.
Anlayışlı falan oluyor ya. Biraz saçma sapan hareketler yapıyor. Ne yapıyorsun kar?
Şey ayağım kaydı da abla ya.
Kaymasın.
Şey burada kedilere mama koyuyorum da ben. Şey kedilere mama koyuyordum da.
Nerede?
Şurada.
Mama yok.
Yok ağacın arkasında falan mama koydum da oralara. Tam çıkarken öyle ayağım kaydı da yanlış şey, elim böyle ters gitti.
Tamam.
Yok ben refleksim şey de böyle.
Deli falan.
Yok yok bu yumruk mu zannettiniz?
Normal değildi çünkü.
Ha şey diyeceğim, bir de burada boğa heykeli falan varmış, biliyor musunuz mu ya? Bur
Bu birazcık da evet.
Nerede?
ha ileride mi kalıyor?
Evet. Evet, yukarıda.
Kaç dakikaya giderim?
Bilmiyorum.
Saatim yok ama.
E, telefon
Yok sizin var şey on dakikaya gider miyim?
gider
Gidersin.
Yok ben ben nasıl giderim?
on dakika gibi olur.
Siz siz gitmiyorsunuz, siz buraya gidiyorsunuz. Boğa burada mı?
Şu taraftan gideceksin.
Ha böyle gidiyorum, kaptırıyorum.
Aynen. Ha.
Albeni sokak varmış.
Ne?
Hiç bilmiyorum.
Albeni. Kalbimin tek sahibi. İrem Derici'nin hani şarkısı var ya. Bir ömür verdim. Neydi o? İşte öyle.
Ne bileyim, bana ne?
Ee,
Bir de şey var mesela. Polat Alemdar'ın.
ne diyorsun ya?
Ne alaka ya gerçekten.
Level C beşi tanıyor musunuz? Batu Flex'i falan.
Biliyorum.
Sen misin?
Keyfim meyfim on numara. Benziyor muyum Batu'ya?
Çok.
Cidden mi? Ben insanlara böyle bazen gidiyorum, Batu Flex'e benziyor muyum?
Evet.
Tuğkan'a benzetiyorlar ama. Biraz daha sakalım olsa Tuğkan'ı tanımıyorsunuz.
Sakal bırak o zaman.
Doğru. Tam buradan gidiliyor.
Bilmiyorum. Evet,
Git işte, tamam
Şey
oradan gidiliyor
hadi ya.
bu arada siz beni yanlış mı anladınız?
işte ya.
Hareket
Telefondan yoktu.
varmış. Ha manitam arıyor. İyi sağ olun o zaman. Buradan gidiyorum. Allah bismillah.
Sen ne yapıyorsun lan?
Ha?
Ne yapıyorsun?
Ercan ne haber?
Ne Ercan amına koyayım ya? Ercan kim?
Ha Ercan ne haber? Ercan değil misin abi?
Oğlum Ercan kim lan?
Ha güneş geldi de abi oradan. Ben Ercan sandım seni, böyle eşek şakası yapıyorum da ben ona.
Oğlum her yoldan gelene böyle mi yapacaksın sen?
Yok yok ben Ercan sandım. Benim benim askerlik arkadaşım abi.
Ercan kim koyayım ya?
Biz onunla aynı koğuşta yatıyorduk. O benim üst ranzamda yatıyordu, ben altta. Böyle askerde.
Ercan'a benzer bir halin mi var ama?
Yok abi fotoğrafını göstersem vallahi direkt.
Lan s**eyim seni de fotoğrafını da değilim lan.
Ercan değilsin değil mi abi sen? Ha. Abi bir şey diyeceğim peki. Burada benim araba yolda kaldı da. Arabayı bir yere park etmem gerekiyor. Onu nereye park edebilirim?
Sen bela mısın lan? Bir Ercan diyorsun, bir araba diyorsun lan.
Bari Ercan değilsin abi, bir yardımcı ol ya. Burada ne park yeri buralar mı var bir tek?
Bana ne? Git nereye park ediyorsan park et.
Abi bir şey diyeceğim yalnız. Bir şey bir daha baksana abi.
Abi. Kaan. Kaan durdursana onu. Kaan. Ercan. <laughs> Ercan abi. Ercan abi değilsin değil mi abi sen? Tamam abi, sana bir şey söyleyeceğim de.
Oğlum buradan bir koyarım var ya.
Tanıdın mı abi beni?
Oğlum sen kimsin lan? Sen deli misin? Nesin
Senin sorun ne kardeş? Benim kafa harbileş. Abi tamam tamam.
Ne yapıyorsun gerizekalı?
Abla suyun düştü. Tuttum. Niye tuttum?
Tuttun. Al.
Niye vurdun? Şey abla bir şey diyeceğim de.
İyi misin ya?
Buradan ayağım kaydı.
Ama ne biçim hareketler?
Abla bak kuş boku.
Bokumu bastın.
Aynen işte.
<laughs> Bilmiyoruz.
Niye bak niye attın ki bunu bana?
Bilmiyorum. Sapıksın sandım.
Ha yok, kuş bokuna bastım da. Şey.
E ne yapalım, bundan bize ne?
İşte yanlış anladı galiba, o şişeye attı da direkt.
Tamam neyse. Bu hareketi ileride sağda.
Heykel. Ha şey diyeceğim peki. Bu havalar güneşli ya şimdi. Hani e, her yer güneşli, aydınlık.
Ee?
Mesela burası akşam olsa bile buralar her yer ışıl ışıl olur sizin olduğunuz yer. Neden diye soracak olursanız.
Çünkü siz güneş...
Işıldıyor.
Evet. Evet. Bu arada korkuttuğum için özür dilerim.
Tamam.
Sadece boğayı sor. Su şey kısa ben de.
O, atarsın artık.
Niye çöpünü bana kilitliyorsun?
Hadi o da sana ceza.
Olsun. Olsun, teşekkürler.
Hayırdır lan? El kol hareketleri. Ha?
Hangi abi?
Hayırdır?
Abi şey yerde şey vardı da ben sen ona basma diye böyle ek refleksle yumruk.
Ha, yerde ne var? E tamam da el kol hareketleri nedir yani?
Nasıl abi?
Hayırdır bu el kol hareketler?
Ha yok yok abi, yanlış anladın ya. Ben sen pipet vardı orada, pipete basma diye.
Yo nasıl yanlış mesela? Bastın mı?
Basmadım abi, zıpladım böyle hoppala yap.
E tamam da herkese öyle hareket yapıyor musunuz?
Yok abi ben şey... Yok abi sana özel.
He?
Sana özel abi.
Niye bana özel mesela?
Abi seni beğendim ben.
Nasıl beğendin mesela?
Çok yakışıklısın abi.
Niye herkese, niye herkese bu böyle el kol hareketleri?
Yok abi sadece sana yaptım abi.
Niye nasıl bana?
Beğendim abi.
Nasıl beğendin mesela?
Hani dedim pipete basıp düşmesin yere.
Tamam da bastı mı pete?
Basmadın abi.
E
Ben hani o refleks, işte ben refleks yaptığım için basmadın abi.
Hı?
Yapmadım ki abi.
Bak yine yapıyorsunuz işte.
Yok şöyle yaptım abi, yumruk.
Tamam da niye yapıyorsun? Hı?
E, abi işte basmadı ya abi.
Tamam da niye yapıyorsun mesela?
Abi sen hangi müzik dinliyorsun? Hangi hangi tarz böyle drill, hip hop, halay, Ankara havası.
Ne yapacaksın müziği? Ne yapacaksın müzikleri mesela? Sen el kol hareketleri söyle bana. Ne, niye öyle yapıyorsun?
El kol hareketleri şöyle abi, Ankara Nerede?
Hı hı. E sen de böyle yapıyorsun.
Aynen abi.
E?
Sen yumruk atmayı biliyor musun abi?
Hı? Biliyorum çok güzel yumruk atarım.
Yumruk atmayı. Attın mı abi hiç?
Hı? Oo çok güzel atarım.
Ne zaman attın abi en son?
Deneyim mi?
Yok abi. Nerede deneyeceksin?
Hı?
Boks, boksa mı gideceğiz abi?
Senden? Yok sende deneyim mi?
Ringe mi çıkacağız?
Yok sende deneyim mi bir tane?
E tam ringe çıkınca yaparız abi.
Burada yapalım. Burada da güzeldir.
Burada, burada dayak yerim abi.
Ha? Bir deneyelim ya nasıl oluyor?
Burada dayak yerim. Abi niye sinirlendin?
Yok sinir. Tamam da sen el kol hareketleri yapıyorsun mesela.
Beni yanlış... Nerelisin abi sen?
Ben mi?
Aha.
Ben uzaylıyım.
Uzaylı mı?
Hı hı.
Ben de Marslıyım abi.
Ha, Marslı. Niye?
Uzayda yaşam var mı abi?
Ha, var var çok var.
Senin gezegen yukarıda o zaman ha?
Ha yukarıdadır demek ki.
Benim de gezegen yukarıda abi.
Valla hiç hiç orada tanışmadık.
Vallahi. Aa denk düşmedik demek ki abi.
Ha, sıkıntı var mı? Sen niye mesela şey yaptın?
Senin sorun ne kardeş? Benim kafa harbileş. Yanlış anlaşıldı hep.
Senin kafan çok güzel galiba.
Yanlış işlerden sebep.
Değil mi?
Yok abi ya.
Hı?
Ha, benim kafam güzel mi abi? Yeni kestirdim de.
Ha.
Şöyle.
Yok yok normal kafa. Senin kafan sen içmişsin bir şey bulmuşsun.
Ha yok abi ben içmedim. Kafayı düzelttim de azıcık şöyle tas kafa yaptım buraları.
Ha.
Tas yerleştirdi.
Ha, hiç yakışmamış ki.
Vallahi abi.
Hı.
Ha, tamam abi. Harbi şaka maka yanlış anladım da pipete basma diye ya.
Sen... Tamam da bastın mı?
İnsanlık öldü mü abi? Ölmedi.
Bastın mı?
Yok abi.
Tamam da diyeceksin ki bak buna buna basmayın.
Pipete basma değil mi abi?
Yani el kol hareketler nedir?
Kayma. İşte ben şey yaptım abi. Teşekkür ederim. Abi sen al eline bugün çalışma.
Tamam.
Tamam abi. Sağ ol. Sen uzayda mı yaşıyorsun abi?
Ha, uzayda yaşıyorum.
Vallahi mı?
Ha ha.
Bir şey diyeceğim abi.
Ha, söyle.
Uzaya gelsen olur mu?
Ha?
Uzaya misafir etsen beni olur mu?
Öyle hareketler yine orada yapsan seni seni orada güzelce döveceğim ha.
Şöyle mi?
Ha ha.
Ya ne yapıyorsun be?
Ne oluyor ya?
Şey çiçek böcek geçti de abla şurada.
Ya yalan ben
Ne alaka?
Ha.
salak mısın ya?
Ayağım kaydı da. Böceği alacaktım sizin kafanıza.
Ya Allah Allah ya.
Yok böceği alacaktım kafanıza konacaktı da.
Ya
Nasıl konacak ya?
Ayağım ayağım kaydı da orada.
Aynen kanki.
saçmalama ya.
Şey bura Kadıköy mü ya?
Yok Beşiktaş.
Beni Kadıköy'e gel dedi de kız arkadaşım. Şey inek heykeli varmış ineğe.
Ha.
Bir de vapura mı bineceğim?
Kadıköy burası.
Yüzerek gidemez miyim?
Kadıköy. Kadıköy burası.
Tamam yanlış anlamadınız değil mi ya vallahi.
Yok.
Yok yok.
Vallahi orada şey oldu da kaydı.
Tamam.
Buradan nereye bir şey daha diyeceğim. Buradan nereye gidiyorsunuz?
Kız arkadaşınla gitmeyecek miydin sen?
Yok ben gideceğim de siz nereye gidiyorsunuz?
Öyle geziyoruz biz.
Sana ne?
Ha.
Hı hı.
Şey bir de mesela ben şimdi buradan <clears throat> İzmir'den geldim buraya. Hiç bilmediğim için.
Kız arkadaşım.
İşte bir tane kız arkadaşım var yani. Arkadaşım.
Tamam.
İki ve üçüncü arkadaşım yok.
Tamam.
Madem böyle kaydım yanlışlıkla şey yanlış gözüktüm ya. Bunun hatırına bence arkadaş da olabiliriz diye düşündüm ben.
E tamam olduk bitti.
Hani komik an şey tanışmalar.
Hadi kendine iyi bak.
İyi günler.
Komik tanışmalar olurdu.
Şey pardon. Yok o hareketi yapmayacağım bir daha.
Ha?
Şey yumruk yaptım ya orada.
Hı.
Şu arkadaş sizi çekiyor da bir saattir. Arkadaşınız falan mı?
Kim?
Şu niye ta sizi çekiyor da arkadaş değil mi?
Ne?
Kamera sizin değil mi?
Kamera şakası falan mı bu?
Hayır ya.
Evet. <laughs> Çektim.
Korktum, karnım çok ıslandı.
Harbi mi? Ben bir şey diyeyim, siz refleks verdiniz ya, ben de tırstım orada, korktum, bir şeyler oldu.
Anlamadım, delilerle.
Bunu yayınlamada sıkıntı var mı? Kötü bir şey yaptım mı hani?
Yok yok sorun yok.
Yok değil mi? Şaka yapıyoruz tamam. Şaka şaka.
Ne şakası lan?
Mobese şakası abi. Kanal D ekibiyiz de biz. Şurada abi.
Oğlum sen deli misin? Nesin amına koyayım ya?
Yok yok abi bak tamam kamera. <laughs> Altıma sıçtı.
Hayır.
Bir de yayınlasak bir sıkıntı var mı senin için?
Yok, sıkıntı yok.
El sallayalım abi o zaman. <laughs> Görmedin ama dibine kadar gittin de görmedin. Hey pardon. Su. Su. Boğa heykeli buradan mı?
Evet.
Tamam.
Tamam.
Şu arkadaş sizden mi?
Yetmedi mi ya?
Yok kamera çekiyor da sizin arkadaşınız falan mı o?
Senin arkadaşın.
Evet size bir kamera şakası yapıyordum ama şişeyi attın ya orada şoka uğradım mı?
Öyle
Ama sen dayak
Aynen.
atılmadım ben.
yersin bu arada.
Evet evet korktum ama hiç o kadar da çok tepki vermediniz. Çünkü orada göz göze geldik beraber. Geleceğimi anladın galiba.
E sen adres soracağını düşündün.
E böyle daha bir de şey,
Değil mi?
bir de çok böyle keko tipler benzemiyorsun. Böyle biraz.
Aynen. Abi dur dur abi nereye gidiyor? Eve mi abi? Yok abi onu kamera şakası diye öyle sana küçük şaka olsun diye yaptım ya.
Ha.
Biz Mobese şakası ya.
Nerede?
Mobese'yi kaldırmışlar abi, orada kameramız vardı. Yani çok yakından hatta dibindeydim ya.
Ha.
Sana kamera şakası yapıyorum. <laughs> O uzay şakasını nereden buldun abi ya? Sen kafam güzel zannettin galiba değil mi?
Uzak şa. Ha.
Vallahi ben anladım.
O yüzden sana sana takıldım yani.
Anladım hatta takıldın sen de bana.
Ha. Aynen.
Ben de Mars falan dedim. Sıkıntı yok değil mi?
Yok, sıkıntı yoktur ya.
Yayınlıyorum o zaman. O zaman el sallayalım abi eyvallah.
Yok.
Şey oldu ya.
Hı.
Evet.
E, ayağım falan kaydı.
Evet.
Evet.
İşte kız arkadaşım var dedim.
Evet.
Evet.
Aslında bir bahaneydi.
Ne için?
Öyle tanışmak için.
Sence biz salak mıyız?
İşte Türk kızları yemiyormuş bunu.
Yani.
Sonra bir de kamera koydum. Dedim kötü tepki verirlerse de kamera şakası yapıyorum diye şey yapıyorum. <laughs> Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar hemen yorum kısmına Eren Gül'ü seviyor yazın. Ben de ne kadar çok olursa olsun işte onları sayayım böyle tek tek. Diğer beşinci seriyi yapayım. Kendinize çok iyi bakın. Kesinlikle de videoyu aşağıdan like atıyorsunuz. Kanala abone oluyorsunuz. Yorumda zaten Eren Gül'ü seviyor yazıyorsunuz. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.